Merhaba harikalar sınıfı. Benim adım Dino. Şimdi sizinle birlikte öğretmenimizi tanıyacağız. Öğretmenim. Öğretmenim. Neredesiniz? Hı? Durun bir bakayım. Neredeymiş? Allah Allah, nerede bu? Aa, öğretmenim buradaymışsınız. Evet, buradayım Dinocuğum. Merhaba. Nasılsın Dino? İyiyim öğretmenim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Söyle bakalım Dinocuğum. Ne var ne yok benim öğrencilerimden? Ben de tam bundan bahsedecektim öğretmenim. Öğrencileriniz sizi tanımak istiyorlar. Ben de bu sınıfın kuklası olduğum için bu görev bana düştü. Peki Dinocuğum, sor bakalım. Peki öğretmenim. Nil ve Ali Çınar dediler ki bizim güzel öğretmenimizin ismi nedir? Benim adım Esin. Soy ismim Erkan. Peki öğretmenim, Ali Yahya ve Miray bizim güzel öğretmenimiz nerede yaşıyor diye sordular. Dinocuğum, ben de güzel öğrencilerim gibi Düzce'de yaşıyorum. Eymen ile İdil Ece çocuğunuzun olup olmadığını sordular. Evet Dinocuğum, benim de aynı sizin gibi çok tatlı 9 yaşında bir oğlum var. Peki öğretmenim, Kemal Mete ve Hatice Kübra diyorlar ki o da bizim gibi okula gitmiş mi? Evet çocuklar, ben de sizin gibi tabii ki okula gittim. Hatta Eskişehir Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği mezunuyum. Peki öğretmenim, Mehmet Yusuf ile Feyza kaç yıldır bizim gibi güzel çocuklarla beraber olduğunuzu merak ediyorlar. Dinocuğum, ben tam 9 yıldan beri sizin gibi dünya tatlısı çocukları öğretmenliğini yapıyorum. Hem de çok severek yapıyorum. Çünkü ben çocukları çok seviyorum. Öğretmenim, Muhammed Boran ve Ela en çok hangi hayvanı sevdiğinizi merak ettiler. Dinocuğum, ben en çok kelebekleri severim. Peki öğretmenim, bir dakika Dino. Bir saniye, bana izin verir misin? Çocuklar, kelebekler demişken sizinle beraber kelebek şarkısını söyleyelim mi? Benim çok sevdiğim kelebeklerle alakalı bir şarkım var.
Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir. Kanatlarım kıldan ince. Dolaşırım çiçek çiçek. Kon kon kelebek, yıldızlı böcek. Al işte sana bir gonca çiçek. Yaşın geçecek, ömrün bitecek. Bir gonca seni eğlendirecek. Oo, öğretmenim harikasın. Çok teşekkür ederim bütün harikalar adına. Ben teşekkür ederim. Peki öğretmenim, kaldığımız yerden devam edelim. Ömer Tuğrul ile Dilruba diyorlar ki acaba bizim öğretmenimiz hangi rengi daha çok seviyorlar? Dinacığım, benim en sevdiğim renk kırmızı, pembe ve mavi. Öğretmenim, Doruk, Ali ve Buğlem okulumuzda alınan önlemleri merak ediyorlar. Peki Dinocuğum, şöyle anlatayım. Çok güzel bir yere değindin. Evet çocuklar, okulumuzun her bir köşesi dezenfekte edildi. En çok da sizin oynayacağınız oyuncaklar tertemiz yıkandı. Herkesin oturacağı bir masası ve bir sandalyesi var. Tabii ki şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Bunlar size ait masa ve sandalyeler. Masaların üzerinde kendinize ait resimleri gördüğünüz yerlere oturacaksınız çocuklar. Bu arada sık sık ellerimizi yıkayacağız, maskelerimizi takacağız ve birbirimize uzaktan sarılmayı öğreneceğiz. Çünkü biz uzaktan da birbirimizi çok sevebiliriz. Çok teşekkür ederiz öğretmenim. Peki Ömer Ege ve Beyza Nur öğretmenimiz bizi seviyorlar mı acaba diye merak etmişler. O nasıl bir söz Dinocuğum? Ben çocuklarımın hepsini kocaman, kocaman, kocaman çok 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 seviyorum. Onlar da seni çok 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 seviyorlarmış öğretmenim. Bu arada öğretmenim, Göksen'in Aslı ve Alya diyorlar ki öğretmenimiz son olarak bize ne söylemek isterler? Çocuklar, bu süreçte kendinize çok çok dikkat edin. Sık sık ellerinizi yıkamayı unutmayın. Maskesiz asla dışarıya çıkmayın. Merak ettiğiniz bir şey olduğunda beni her zaman arayabilirsiniz. Uzaktan eğitimle ben her zaman yanınızda olacağım. Öğretmenim, vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bu güzel çocuklar da seni çok sevdiğini söylediler. Evet.
Evet Dinocuğum. Çünkü sevgiler karşılıklıdır. Çocuklar, şimdi siz beni tanıdınız. Ben de sizden ufak bir video çekmenizi ve bana göndermenizi istiyorum. Çünkü ben de sizi tanımak istiyorum. Hepinizi çok merak ediyoruz biz Dino'yla. Sizi kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın çocuklar.